Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Setteyken aldattı. Geçtiğimiz dönemde Hakan Sabancı ile sevgili oldukları iddia edilen Aygün Aydın olay bir iddiada bulundu. Aydın yaptığı son paylaşımların birinde Sabancı'nın Hande Erçel'in setteyken kendisiyle aldattığını iddia etti. Bununla da yetinmeyen Aydın aldatmaya dair kanıtlar sundu. Evet arkadaşlar, biz de Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in yepyeni ve güzel romantik karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz.